Evet sevgili dostlarım, değerli yatırımcılarımız, bin dört yüz metrekare bir bahçeye geldik. Edincik karşıda, Edincik ayaklarımızın altında. Etrafında rüzgar gülleri, hemen bakın pervaneler, karşında pervaneler. bin dört yüz metrekare burada bir bağımız var. Bu yeşil alan. Biraz bakım gerekiyor. İçinde üzümü var, inciri var. Yani cevizi var. Birçok içinde meyve ağaçları var. Fakat bu şekilde bir bakım gerektiren bir yer. Kadastro parsel uygulamasından zaten biraz sonra için yeri göreceksiniz. Edincik'e yakınlığını. Evet sevgili dostlarım. Edincik karşımızda. Yola bir parsel var. Yola bir parsel bu yerimiz. Resmi kadastroya bir parsel. Aracımızla geldik. Ancak bir parsel bir yerimiz burası. İçinde bakıldığında tam bağ olur, bakmazsan dağ olur diyorlar. Aynı bu şekilde. Burası da bakılırsa, eğer emek harcanırsa çok güzel bir yer olur burası da. Sevgili dostlarım. Böğürtlen tarlası olmuş, böğürtlen. Her şey yetişiyor bakın. Böğürtlenler, incirler.
Yok yok. Her şey yetişiyor. Bakın bahçemizdeki bademler bunlar. Yeni topladık. Bademler bunlar. Bakın. Yani bunlar burada yetişiyor. Ne sulanıyor ne bir şey. Bir şekilde bakın. Her şey yetişiyor yani bu topraklarda. İçinde birçok meyve ağacımız var. bin dört yüz metre az değil. Bakalım bu yerimiz kime nasip kısmet olacak. Benim de böyle bir yerim olsun. Edincik'e yakın olsun. Hemen EDİNCİK'te, Bandırma'ya, Erdek, Gönen ortasında bir yerim olsun diyenler lütfen bizimle iletişime geçsinler. Bu bölgede her şey yetişir. bin dört yüz metrekare. Bahçede az değil. Bu şekilde bir bahçemiz var. Kadastro parsel uygulamasından Ender kardeş size yerin durumunu ve konumunu şimdi size gösterecek. Fiyatını açıklamalarda yazacağız. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Benim de böyle bir bahçem olsun. Ben de böyle bir bahçe arıyorum. Yatırımlık olsun, yakın olsun diyenler lütfen bizimle iletişime geçsinler. Burayı değerlendirmek istiyoruz. Burası çok yakın bir arkadaşımın, İstanbul'da oturuyor kendisi. Burayı değerlendirmek istiyoruz. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak? Bizi izlemeye devam edin. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine güzel yerleri kaçırmayınız. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından arayan, soran, takip eden Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olan tüm sevgili dostlarımıza, kıymetli takipçilerimize en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.